Herkese merhaba. Bu videoda kütle numarası denklemini ya da formülünü nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz. Bahsi geçen denkleme göre bir atomun kütle numarası proton ve nötron sayılarının toplamına eşittir. İsterseniz şimdi kütle numarası denklemini kullanarak şu soruyu cevaplayalım. Aşağıda gösterimini göreceğiniz sodyum izotopunun kaç nötronu vardır? Soruyu cevaplamak için kütle numarası denklemimizi yeniden düzenlememiz gerekiyor. İsterseniz şimdi videoyu durdurun ve soruyu benden önce kendi kendinize çözmeyi deneyin. Denklemi nötron sayısını yalnız bırakacak şekilde düzenlediğimizde nötron sayısı eşittir kütle numarası eksi proton sayısı eşitliğini elde ediyoruz. Ekrandaki gösterimden yola çıkarak bu sodyum izotopunun kütle numarasının yirmi üç, atom numarasının ise on bir olduğunu görüyoruz. Kütle numarasından atom numarasını çıkarırsak yirmi üç eksi on birden on iki elde ederiz. Bu da bize sodyum izotopunun on iki tane nötronu olduğunu gösterir. Bir örnek daha yapalım mı? İşte geliyor. Bu defa da bir platin izotopunu ele alalım. Ekranda birazdan göreceğiniz gösterimden yola çıkarak bu platin izotopunun kaç nötronu olduğunu bulabilir misiniz? Evet, P T yüz doksan beşin kaç nötronu vardır? Nötron sayısını bulmak için kütle numarası denklemini yeniden düzenleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz gösterim platinin simgesini ve kütle numarasını gösterir. Platini periyodik tabloda bulalım. Evet, atom numarasının yetmiş sekiz olduğunu görüyoruz. Buna göre her platin atomunda yetmiş sekiz proton olduğunu söyleyebiliriz. Kütle numarasından atom numarasını çıkarırsak evet, yüz doksan beşten yetmiş sekiz çıkarıyoruz. Sonuç yüz on yedi. Bu da bu platin izotopunda yüz on yedi nötron olduğu anlamına gelir.